Şaşkınlık belirten bir sözcük, biraz fazla şımarmış, şaşırmıştım, ondan özür dilerim. Ne bu? Banlanma tarihi iki bin yirmi. Bir ay önce banlanmış. Hatta neredeyse bir buçuk ay falan yani. İki ay falan yakın. Niko geç falan filan cart curt. Ya ananı oğlum anama kötü amaç değil, sadece şaşkınlık belirten bir sözcük. Biraz fazla şaşırmıştım, ondan özür dilerim. Abi şaşırdım da. Allah kazan. Ama olabilir. Hani mesela şey yok tamam burada, hani abi falan yok, anladın mı? dört yüz kırk dört yirmi beş yirmi beş kimin numarası? Chat. Hangi operatörün? Açma. Akbank mı? Ben borcu falan mı ödemedim? Hayır, bugün dört kere falan aradılar çünkü.
Ve de kural yapamaz diyenler diyor kral. Atalım havaya kural.
Kötü amaç değil, sadece şaşkın. Tamam, bunu açalım. Bunu kaldırdım.
Basalım ya da kola. Hadi yola. Dile bay. Makara tukara değil olay.
Ya amık faresi, senin o ananın...
Bu yapı sporu dile kolay. Yaramaz işine iki halay. Dediler vay mal derler. Dediler hayvan boş ver. Kafamda boşalır squatlar. Vukuatlar anca iki laflar. At gibi her sabah bu laflar. Hadi buyur aslan atılır paslar. Hafif bu bana ağırını pasla. Yaş günümde bile yok yaş pasta. Kaslan ya da sen hep ol hasta. Benzemez aşka body bambaşka. Erken ya da belki de geç yaşta. Laflan değil hani kafadan başlar. Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon.
Ya bu orospu çocuğu bir de çekilişlere katılmış ya.
Bitmedi kondisyon.
Hale bak ya.
Başka bir yol bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon. Al ulan motivasyon.
Bir de bunlara çekiliş yapıyoruz işte.
Her günüm atraksiyon.
Ne yazdığımı unuttum. Kötü bir şey ise açmayın lütfen. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler.
Olamaz imitasyon.
Niye ban banlayan kim?
Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon. Sırt bacak abi de deadlift.
Banlayan yok oğlum.
İşiniz bad trip. Gücümüz adlib. Barfix'i biliyorsun neremize çektik. Çek sik. Evet ona çektik. Bu piyasa tek tip. Zırlama kes biç. Yine yeni liflerin tohumunu ektik. Ek, ek. kırk kilo dumbbell'ı tut hadi maniga kanadına çek. Bu rapimi dinle ve harekete geç.
Bug bu bug.
Güçlenecek misin tarafını seç.
Banı kaldır.
Tamam hadi geç. Aramıza geç. Birkaç aya gelecek sana da bir pet. No pain kardeş, no gain no press.
Seni kim banlamış? Neden banlanmışsın?
Tek başına da bas çarp beleş. Bugün
Üzerinden bir sene geçti.
çıkabilir
Hiçbir bilgi yok. Açtım devam ki.
Bir yalan fast breaks. Cardi B offset belki de Drake. Dinle ve zıpla bu müzik tek.
<clears throat>
Uçarım durmam Fero Griffin Blake.
Ne yapmış şimdi bu arkadaş?
Geç yağları yak.
Ogeday ehliyet tır sürüyor.
Johnny Money
Sonra iki bin beş yüz lira donetlemiş. altı bin lira daha donetlemiş. Sonra çöp sunucu olmuş. Çöp demiş. Time out demiş. Neden Warp oynamıyor demiş. Bir daha sormuş. Siz kalitesiz R P'ye alışmışsınız geri zekalılar demiş. Yine time out yemiş.
Her günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon.
Yok. Bundan adam olmaz. Bundan adam olmaz. Baba adam iki kere bak iki kere demiş ki hani belki bir şans, anladın mı? Abi roldeki adam amcık mı sikiyorsun abi dedi. Onun dediğini yazdım, özür dilerim. Kabul etmiyorum ya ben. Ben kabul etmiyorum ya.
Buralar yalan, uzak bir de bir arasan bu kalp delirir.
Aga!
Umutsuz
Ay. Yiğit Berkay çok teşekkür ederim. on iki ayımı be yayınlar demiş. Teşekkürler eyvallah. Yiğit Berkay'cım teşekkürler, hoş geldin.
duyanlar ve yanmadan küçük bir
Küfür bir şey yok. Neden ban yedim anlamadım.
kendi sıfırdayım.
Haklısın kankam.
Senin dağların benim yollarım. O sen olsaydın benim yanımda. Sağımda, solumda, ufkumda, senin yanında.
Bu ne abi, bu ne? Ne oğlum bu?
Kışında, tüm baharlarında.
Hayır, soru işareti atmış ya bir de, anladın mı?
Oralar nasıl uzak tabii. Gel desem
Ya gayet de güzel konuşmuş, anladın mı? Adamın hiçbir sıkıntısı yok. Tamam bak, adamda hani gayet bir problemi yok. Gayet normal. Sonra bir anda niye böyle bir şey yazmış onu da anlamıyorum.
kuşku duyanlar ve yanmadan Küçük bir yoldayım, en başındayım. Kendi
Arkadaş şey değil mi? Kuzenim yazdı deseydi olurdu.
Senin dağların, benim yollarım.
<clears throat>
O sen olsaydın benim
Bir tarz, bu tarz böyle şeyler olunca ee, daha uzun timeoutlar atalım moderatörler.
Senin yanında. Yazında, kışında, tüm baharlarımda. Küçük bir yolda çarpışsak senle.
Yarra kafalıya bak. Yani
Olmaz ki bu sel, durulmaz ki böyle.
hani baba bu ne ya? Baba yani ya bir insan bunu niye yapar? Bana bunu açıklayabilir misiniz?
Benim yollarım, o sen olsaydın benim yanımda. Sağımda, solumda, ufkumda, senin yanında. Yazında, kışında, tüm baharlarımda. Küçük bir yolda, küçük bir yolda.
Oğlum böyle bir moderatörümüz mü vardı bizim? Cihat? Ben hatırlamıyorum oğlum. Nickini mi değiştirmiş? Böyle miydi Nick'i eskiden? Yok, değişti. Eski neydi? Eski neydi? Eski Nick'i? Siri ne yapıyorsun ya?
Böyle. Ee, Rönesans tablosu. Baba şimdi mesela neden böyle bir şey yaparsın ki? Hadi diyelim ben Facebook'a geçiyorum. Ha ne gerek var, anladın mı? Değil mi? Hani bırak öyle hesabın kalsın takipte vesaire. Ne kaybedebilirsin ki?
Adım hadi halo merhaba bebeğim, sana bir tane fazla sardım. Diğer adım ise Ragnar ha.
Hasan açalım mı bunun banını, açmayalım mı? Merak ettim senin düşünceni.
Getir geri hevesimi kesin kaçmadan ha. Yeşillenir içim Rastafari.
Hayır.
Lan aşk yalan ha. Direkt geçelim mi WhatsApp'a, kafamı açamam şimdi sabah sabah.
Ben, ben sanki Hasan Sabah gibiyim. Kafanı çiçekle taçlayan. Hey, WhatsApp'tan yaz, konuşacaklar
Chat Hasan kaynıyor baksana. Oğlum bizim Alfiye dedim, Alman kurduna dedim ya.
Konuşmam hatta.
Eee Oflu abi bunu dinlememişsindir demiş. İkinci yayını kutlamış.
Kadar paraya ulaşırsan Kaldım maya, lafı tıkadım maya. Hasım.